Şimdi bunları kullanarak dağdan ineceğiz. Bize ne halt gelebileceği gerçeğini bilmeden tamam dedik ya. Buraya geldik, fotoğraf çekindik burada. Aslında buraya da gitmek istiyorduk fakat yorumlar iyi olmadığı yönünde. O yüzden biz de bu kafeye geldik. İkinci günden merhabalar. This is the cafe. Kafenin yani yiyecekleri işte buzlandırılmıştı, buzları çözülmüş vesaire. Kafe güzel değildi. Allah'tan ben çok zeki bir insan olduğum için en böyle ucuzu, hani en tuzlu olabileceğini düşündüğüm böyle bir kurabiye gibi bir şey aldım. İçecek vesaire almadım. Ve şimdi nasıl olsa yemeğe gideceğiz. Yemekte umarım balık dışında bir şey yiyebiliriz. Göreceğiz yani. Aşağıdaki salıncağı buradan görünüyor mu o salıncak? Neyse videolarda çektim.
Oh, so cutie. Oh, lovely하네.
O salıncağa ben binemedim. Çünkü neden binemedim? Parası mı çok değil ki? Hayır. Maalesef kilodan dolayı binemedim. Kilo sınırı vardı. Olsun, zaten çok korkuyordum. Adam da sağ olsun nasıl gitti kızları ya böyle şıpır şıpır diye. Çok cesaretliler vallahi. Öyle. Şimdi aşağı gideceğim. Orada fotoğraf çekeceğim.
네. Cute, cute.
Buradan sonra da bir şey, dağ bisikleti gibi bir şey var. Fakat ray bisikleti, dağ değil. Ona bineceğiz. Onunla gitmeyi planlıyoruz. Sonra da akşam ne yapacağımız meçhul. Önce otele gideceğiz. Üstümüzü değiştireceğiz. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Ve bununla şeye gidemeyiz daha. Daha sonra da oradan sonra ne yapacağımız henüz bilinmiyor. Bugün bir tek tam günümüz var. Artık ne kadar yorulduğumuza göre değişecek. Ne olacağı bilmiyoruz. <clears throat> Öyle.
I think they told us which kind of things you can require more, and maybe this is only
Yeah. This one, but you can order this one.
this is for three person maybe, and this kind maybe can ask more like that.
Maybe some side dishes, I guess.
I'm thinking. <laughs>
Şimdi bunları kullanarak dağdan ineceğiz. Arkaya oturacağım ben tek başıma. Öne onlar oturmak istiyor yani şey. Kızımız oturmak istedi. Lütfen lütfen dedi. Tamam dedim. Diğeri de öne otursun. O buldu burayı. Arkaya otur. Ha ön ha arka. Ne fark etti. Ha, bebekle biniyor.
네. 전화해놨으면 어때? 저 백 잡아서 뒤에서 예, 돌려줘. 어때요? 자, 앞에 내용 잘 보시고 전달해 주세요. 뒤에 친구들에.
Tüh.
예.
응?
지금 앞에 저 볼 수 있어요?
앞에?
내용?
왜?
괜찮아.
이거 뭐예요?
자, 보시고 이따 친구들한테 연결해 주세요.
They want to like sit here.
Hey, just tell me when do you wanna stop.
Okay. And careful about your phone. Don't draw down.
Okay. Bize girişte birkaç şey okuyup anlayın dediler. Okuduk ama anlayamadık. Ona rağmen bindik. İşte birkaç uyarıydı. Bunu okudum. Ne kadar da biliyorum. O anladım canım, anlamaz olur muyum? Kabul ediyorum. Başıma bir halt gelirse gibi şeyler yazıyordu. Biz de ne halt gelebileceği gerçeğini bilmeden tamam dedik ya, hadi gideriz. Öyle.
But still, it's so hard.
Oh, güzel hava. Şimdi biz bize olduğumuz için maske takmaya gerek yok. Doğa ve biziz. Önümüzde kimse yok, ardımızda kimse yok.
Evet, şimdi tünel içinden gideceğiz. Wow. Çok güzel bir spor oldu. Huh. Vallahi bıcıcıklarım öldü. Neden kısa olduğunu anladık buraya gelişin. Yokuş aşağı gelmişiz. Kim bilir bu gidişin dönüşü.